Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Cecillion'la birlikteyiz. Cecillion oynayacağım. Şey, Irithel. Like atmayı unutmayın, abone değilseniz abone olursunuz. Sevinirim ve yorumlarınızı mutlaka yapmayı unutmayın. Tabii yorumlar da çok önemli.
Night in, night out, year after year.
Night in, night out. Şimdi abi bir şılak. Şöyle iki şılak. Tamam. Daha da zorlamayalım. Abi bir iki şılak yapacağız. Bir şılak, iki şılak.
Hmm. Such a tender, lambent moon tonight.
Güzel hasarlar ama işte manasal problemler başladı. Baba Yaga.
Fear rises, yet love stays still.
Güzel aldık abi. Çok iyi. Kardeş bizde kaldı. Ne oldu? Rengini oldu. Tamam. Burası on numara. Ben bir base atıyorum hemen. Abi aslında şey çok güzel de şu
Ne?
e, Cecilion'un hasarı.
Blood for blood.
Şu manasal sıkıntıları problem ya. Şeyle dengeli ya. Yığın maksimum manaya destek oluyor falan ya. O biraz sıkıntı. Şöyle bir iki yüz üç yüz tek olsak çok pis vururum da.
Onu niye gelseydin adamı kesseydik.
Tek atarım o zaman. Şimdi bir.
<sighs>
Şöyle iki.
Living forever is not a blessing, but a curse.
Şöyle üç. Tamam artık üçe K D dörde de vuralım lan. Maksat stack almak olsun.
Vurma mana.
Maksat stack olsun. Yo, mana dolacak zaten birazdan ben G G gidene kadar.
Do you fear red? I embrace
Link, link
Şey geliyor.
it.
sana geliyor.
Link geliyor.
We both know there is no end for us.
Oğlum bırak lan peşimi. Öldün canım, çık.
Ölmedi.
Aa! What? What?
Şimdi öldü. Çarpı öldü.
Ölsün bir zahmet. Vay çakal kaçmadı.
Hmm.
Careful! The enemy is missing.
<sighs>
Abi gir orada.
Okay.
Living forever is not a blessing,
Gir orada baba.
Dur.
but a curse.
Mavisini alacak.
Feel the bloody embrace!
Gel böyle.
Güzel hasar.
Editel vurma yeter.
Oy! Baba ilhamı bir açtı. Pat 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 pat. Kardeşim vuruyor.
Do you fear red?
Neyse niye kasıyor aşağıda.
I embrace it.
Baba vurdu. Ee, benim ultimi çektin de ne oldu oğlum? Bak.
Ne yapıyor la bu lig?
Blood for blood.
Ne bileyim kafayı yemiş. Normal değil, şu cana bak.
Oğlum ne yapıyor bu?
<laughs> Ruhani, ruhani. Arkadaşlar kafayı yemişsiniz.
We both know there is no end for us.
Beni kesmeye geldi o. Baktı ki canım az. Ben dedi bunu keserim dedi. Kayınço Gökhan kesemedi abi.
<laughs> İnce Gökhan mı?
Kayınço Gökhan. İki kayınço. <laughs> Kayınço Gökhan. Ay.
Fear rises, yet love stays still.
Abi kırk iki stack'teyim. Al o turtle'ı gelsin güzel goldlar. Gelsin güzel güzel gold gelsin. Hop şöyle bir tane şılak. Şöyle bir tane şılak. Lan! Bak minyonları ne kadar güzel böldü, gördün mü?
Such a tender, lambent moon tonight.
Yazıklar olsun be. Benim minyonlarımı nasıl bölersiniz?
Beni görecek mi? Buraya gelecek o.
Yo, görmeyeceğim.
Carmilla, why are you so cold and pale? Just like the moonlight.
That's stronger ninja bro. Gelecek o buradan. Lan!
Giriyorum.
bir H P.
Bende kalmasaydı.
Adam bana oynuyor diyor, yoksunuz diyor moruk. Niye yoksunuz? Adam ona oynuyormuş. Ayıp değil mi? E kalsın, sende kalsın, fark etmez.
Do you fear red? I embrace it.
Bunlar önemsiz şeyler canım. Şimdi helal mi ya? Mia nereye kaçacağını şaşırdı. Güzel yakalandın dostum.
Geliyorum Valentin'e doğru.
Öldü o. Nice, yanında biri var. Çektim onu. Çok güzel.
Seri miyim? Çıkmaya çalışıyorum oradan.
Yakaladım.
Hmm.
Şöyle vurdum. Öldü.
Such a tender.
Güzel kardeşim. Fenasınız bak, başa belasınız, samimi söylüyorum. seksen iki stack'teyim. Acil yüz stack abi.
Fear rises, yet love stays still.
Acil yüz stack. Bana çok acil yüz stack lazım.
Istek de şuna yetişebilir miyim?
Bu adam kime ölüyor ya? Ruby ölmüyor, onu biliyorum da.
Ya işte şey atıyor ona.
Gank atıyor, farkındayım da.
My Carmilla, why are you so cold and pale? Just like the moonlight.
Öldü o. Nice. Very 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 nice. Turtle'ın abi siz geliyorum.
Lan.
Ultim yok. Aa, duvardan indi bu.
Ama Turtle'ı bırakmasaydı. Ben tek kaldım Turtle'da.
Tamam, geliyoruz.
Başıya çalabilir ha. Yakından vuramam ben yani.
Geldik.
Hah.
İrite. Uçtum ona.
Öldüler. Hayır, orada sıkıntıya girdim ya. Güzel. Tamam, ben bir base atıp hemen geri geliyorum. Ulan şeytan diye kitap çık anasını satayım.
Night in, night out, year after year.
Abi şimdi benim almam gereken iki item şu. Yıldırım Copu ve Ayaz. Bu Ayaz var ya, hayat kurtarıyor ya. Bu Ayaz'ın arkadaşlar hareket hızı ve diğer saldırı hızı azaltmaları çok etki görüyor.
Ya adama çıksın diye şey atıyorum.
Özellikle Link gibi. Ne atıyorsun canım benim? Ne oldu? Seni kim sinirlendirdi? Kim sinirlendirdi seni?
Living forever is not a blessing, but a curse.
Ucu gucu bucu gucu. Ay canlara bak. Neyse midi alacağım.
Ne ya?
Oo, rakipte Cecillion varmış. God like. Baba good like. Nereden biz? Farkında bile değildir. Aa bu ne lan, burada bir şey çıktı der. Şaşırır kalır yani.
O da var.
Güzel. Tamam. Şimdi artık yavaştan tek atabiliriz abi. yüz otuz stack olduk.
Fear rises, yet love stays still.
O Irithel'e, Valentina'ya yarı can alırız. Mavi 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 mavi. Gözleri boncuk mavi.
So cold and pale is the moonlight, and my Carmilla.
Legendary. Of. Baba hasarlar fena.
Baxia nasıl bana bu kadar vuruyor ya?
Başı herkese o kadar vuruyor. Senli bir şey değil o. Lan tamam yeter, çalma artık killerimi.
Ben ona uçtum direkt ama hak etmedim mi?
Bak mı ettin? Ayıp be. Çok güzel hasar verdim de bir sıfır sekiz nedir aga?
Oradan gitme mi ya?
Daha ne yapayım? Biz sana bir şey mi dedik sanki? Bir şey yap mı dedik sanki?
Hmm.
Yalvardık mı?
Such a tender, lend it to me tonight.
Ayaklarına mı kapandık? Cümleye bak, daha ne yapayım? Sanki laf ettik bir şey yapmıyorsun diye. Bu da şey ha, bu daha ne yapayım şeyi de şey ha.
Daha ne yapayım ki şeyi de şey. <laughs>
Yani şey yani ha.
Rahatsızlar ya. Daha ne yapayım? Yapma. Geliyorum oraya.
Gelirsen iyi olur. Link beni nasıl öldürdün sen ya?
İyi çalıyorum be dayı be.
Ah be!
Hmm.
Valentin.
İritelleri nerede diyecektim. İritelleri aşağıdaymış.
Blood.
Bana kim vurdu? Karambolde bir hasar yedim ben ama. Kimden hasar yedim onu da bilmiyorum.
Valentin'den yemişindir.
Valentina ve Ruby galiba. İkisi.
My Carmilla, why are you so cold and pale?
Abi şuradaki Blue'yu alırsan.
Just like the moonlight.
Aynen oradaki Blue'yu alırsan kankam ben de senin Blue'yu bir emçüklemek isterim şahsen.
Aa, burada Irithel şey almış.
Night in, night out,
Ne almış?
Yani Irithel değilmiş o.
after year.
Aa, mavi almış mı? Güzel, tamam, mavi almış.
Do you fear red? I embrace it.
Güzel kaçtılar he. Öldü o.
Ölemedi. Ruby. Ne yapıyor lan Ruby?
Öldü. Ruby öldü.
Irithel, Irithel.
Nasıl buraya ama?
Irithel sağlam vuruyor şu an.
Of. Ruby. Ruby ne oldu? Rengin soldu.
Ölme.
Oy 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 oy.
Oy. <laughs>
Abi tek atıyorum ya. D A iki yüz stack'ten sonra Cecillion ekledir.
Do you?
Durdurulamıyor. Şeye dikkat şimdi.
Ben öldüm ki. Bırakmaz ki peşim.
Yok.
Bırak lan lanetli. <laughs>
Where is
Abi bunun yerine bir kar sopası alsam çok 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 etkili olur. Kar sopası artı akıllı asa alınca artık tek atmaya başlarız yani. Direkt şak tek skill. Şık böyle. Ama Cecillion da çok güçlü be abi. Harbi vurdun mu vuruyor yani.
Lokma.
Sadece yakından pek bir iş yapamıyor Cecillion. Yani yakıncı hero'larına karşı çok etkili değil ama onun içinde ultisi var. Yani fiske alabilirsiniz gibi.
my Carmilla?
Lan mavim var, maviyi alma işte be.
Why are you so cold and pale?
En nefret ettiğim şey ya.
Just like the moonlight.
Bizde Mia var biliyor musun? Bak şimdi bak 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 Mia'ya bak şimdi bak bak.
Evet.
Ay hiç alamadım.
Feel the bloody embrace.
Abi yakaladım onları.
Yakaladım da. Yuzong nasıl öldü gene orada ya? Sanadım.
Çok fena vurdum. Bence burada devam etmenin bir mantığı yok. Irithel var burada.
Bekle bekle ederiz. Ederiz. Keseceğiz onu. Minyon da geliyor.
<sighs> Let
Kule de bende. Vurun kuleye abi.
Abi herkes kuleye vursun. Alalım.
Tamam.
Ve Irithel dağıttı.
Şunu kurtar, minyon vuruyor.
<laughs> Ölseydi keşke be.
Oo, çok güzelsiniz.
Oy. Baba oynadık. Oynadık ya, hemen base.
both know there is no end for us.
Aha. Oğlum bizi bir salın lan. Bu hala kovalıyor bak.
Valentin de geliyor. Bekle geliyorum. Ölme ne olur.
Ya rahat olsana kardeşim.
Anladım onu.
O Valentina bir daha gelemez zaten. O Valentina'ya tek attım. Hayatını kaydırdım.
So cold and pale is the moonlight, and my
Şimdi abi şuradan bir şuna da alalım. Vuruyor. Ha, hareket hızı ekstradan. Güzel item. Çok güzel bir yerde dondur bastım yani. Yoksa beni her türlü keserlerdi. Geldim abi. Kardeşim Cecilion'un gücü bir başka.
Şuradan minyon kesmeye çalışıyorum ama ben minyon kesemem.
Şimdi lane'leri itelim diyeceğim de bunlar hiç lane itecek.
Yettiler bile.
Ya gerek yok yani, aynen ben de onu diyecektim. Of, Irithel tek.
Valentin, Valentin.
Valentin pek bir şey değil ya. Bitti kardeşim.
Kule değil.
Abi Valentin'in karşısına hemen alıyorsun bir tane Cecillion. Şak şuk şak şuk.
<coughs>
Uzaktan tekliyorsun.
Şak şak.
Şak şuk şak şuk ayağını, anladın mı? Tekleme şov yapıyorsun, ilerliyorsun. M V P'yi Lancelot'tan bana vermez. Biraz zor. Aa verdi. Kardeşim demek ki.
Bir dakika. M V P ben olmadım mı?
Ya yürü git, sen kimsin köpek?
Yürü gitme.
<laughs> Şşş, doksan dört K hasar.
Puh.
yüzde yetmiş dokuz takım savaş oranı. Baba tabii ki M V P ben olacağım.
Bir şey söyleyeyim.
Bak yirmi bir asist.
Şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Senin yirmi iki asistin var. Gopek benim yirmi bir. <laughs>
<laughs> <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Y Z'den daha fazla vurmuşum.
Bakayım. Harbiden de. <laughs> Evet chat, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Orman Valentina'yız abi. Ormanda babaannem çükleme challenge yapacağız. Şimdi bakalım. Ee, karşı hücum canavar. Tamam, okudum. Evet, Franco çekmesin. Babaannemizi emçüklemesin.
Cyclops ne yapıyor?
Geliyor geliyor.
He will wake up. I know it.
İyi Xborg yardım etti lan kardeşim.
Who dares against me?
Geldim oraya. Dırırırı. Aa, yeni kesiyorlar. Niye?
Aha, Franco çekiyor onun buff'ını geriye.
Aa.
Hayda, niye böyle bir şey yapıyor bunlar?
Ay, beleş maç en sevdiğim. Rahatsızlar abi. Normal insan yok. <laughs> Harbi diyorum, oyunda normal insan kalmadı ya.
Çarpı attı bu.
Herhalde ormanı o mu alacaktı? Ne yapacaktı?
Olabilir.
I I win.
Ama fark eder mi kardeşim? Adam kaçıyor.
Çek çek. Bekle.
Rahat ol. Rahat ol Ingenstreise ya.
Whatever it takes.
Aa, cana bak. Dur dur gidiyorum dur. Gel adama yardıma gel gel.
By taking them down with their trick, I make them fulfilled.
Girdim.
Hadi be.
Arkadan.
Kule kule dört K vurdu ya.
Hala geldi.
Kulede çok kaldım. Kulede çok kaldım. Kule dört K vurdu kafama.
Mercy I'm obedient.
Normalde şeyin ultiyi alıp tek atacaktım. Karina'nın ultiyi alıp onlara şov yapacaktım ama olmadı. Başaramadım. Ay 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 ay. Başaramadım.
Into the light.
Sensiz yaşamayı. Şimdi build'ime bakayım. Oo, nice to meet you build.
Doğru doğru.
We are all cursed in one way or another.
Oradayım, seni bekliyorum canım. Come on.
There is no good in evil.
Alırız Lord, Lord Rat. Bizde Çiklops baba var.
I don't mind leading a pack from a rise to a fall.
Tamam güzel. Hemen şu maviyi almam lazım. Gökhan. Gökhan Hamaret. Hamaretler.
Ya
Akaretler gibi. Ne oldu? Rengin oldu.
Greatness arouses envy, and envy begets.
Ne oluyor lan orada? Geldim abi. Konyak.
bekle. Arkana dikkat et, bak şeyler geliyor Franco'da.
Gördüm. Bilerek skill atmak istemedim ona da.
Even time yields to me.
Güzel hasar. Oy kör oldum.
beş saniye, üç saniye ultime. Fiskem de var, atayım mı?
O gider oradan. Yok yok bekle. Gelecek zaten o.
Ya da bekliyorum.
By taking them down with their
O gelecek o gelecek.
Tamam bekle. Stunlayacağım direkt.
Vur vur vur.
Stunladım.
fate.
<laughs>
Güzel.
Ulti çekmeme gerek yok. Oğlum harbi çok güçlü oluyor şu Valentin Orman son dönemlerdeki şeye göre. Hani gelen rakiplere göre çok ekstra bir artısı var. Gel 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 gel, adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam kaçıyor.
Geldim geldim. Bekle beni. Fiski attım. Ah.
Aa, baba güzel düşündü.
O da attı.
Gel geri gel. Tamam güzel, fiskesini aldık. Wording Streise. Gel.
Aşağısı düştü. Sen ormanını al.
Cana bak, A nokta Q. Dur.
Şuradan görüş vereyim.
Ona en son gireriz. Geliyorum hemen.
Ya bu Xbox akıllanmadı ya. Dayak yiyip yiyip ultisini attı Franco.
O gidiyor gidiyor ölüyor. Keşke görüş vermeseydim.
Tamam onlar beni burada tek sanıyor da ondan.
Onu ya amacım şunu
Vur şuna bir tane.
One way or another.
tekmelemekti. Onu kesmek değildi de.
Anladım.
Patates soğan, patates. Patatesçi geçiyor olacak abi.
Aa, hala üşüyor.
Patates beş kilo diyor abi.
<laughs>
<laughs>
And who suffers? The betrayer.
Patates diyor abi. Ulan ya. Geçecek zamanı vurdu. Adam reklam parası iste abi. Videoda reklam yaptık adam.
De adı soyadı belli değil.
<laughs> Değil mi? <laughs> Arkadaşlar patatesçi soğancı. <laughs> Geldim oraya. Üf, yalnız çok iyi kasıldım he.
Ha, bozdu şeyi. Bekle. Gel. Tuttum bunu.
I can still
Ya şey yapmak istemiyorum.
his warmth.
Kule değil. Keser şeyi onu ya.
His
Popol halletsin diye bıraktım ama neyse ben halledeyim bari.
Hadi vurun bir tane ona.
Franco gitmeseydi iyi de önden ben Popol'e şey yapıyordum.
Tuttum.
Hani önden Popol toplar hesabı ama toplayamadı bu bol.
Who dare stand against me?
Olsun, güzeldi güzeldi. Midimiz açıldı. Üstten dayak attık. Oh ver yavrum ver. Bütün itemleri bana verin. Ormanı Rafael'e dönsen o bile kral olacak.
He will. I know it.
Ank. Ne alakası var şimdi Rafael ormanla şimdi? Valentino oğlum bu boru değil ya.
Mercy.
Abi bas bas bağırıyorum. Her videoda, her maçta bağırıyorum. Ya şu hero'yu yasaklayın abi. Yasaklamayacaksınız da ultisi işe yaramayan şey alır.
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
Oha şansa bak.
Stunlayacağım onu.
Hop. Çarpı atıp çalacaktım ama çalamadım. Turtle.
Gidiyorum.
Aa çaldı çaldı çaldı, öndeki çaldı.
Bekle. Gördüm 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 gördüm.
Even time yields.
Stunladım onu.
Alıyordun az da. Oldu efendi. Vale, Vale Dondale. Vale çok tehlikeli.
Şu yukarı bir gidelim.
Oğlum Karina niye ikinci item Athena çıkmış?
I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
Kardeşim istediğin kadar item çık, geldim ona.
Once again, stepping into
Konyuke.
Geldim de ultim yok bu arada.
the light.
Stunladım onu.
The betrayer or the betrayer.
Baba değişik.
I can still
Nereye gidiyorsun? Hop çekme beni.
his warm heart.
Aha.
Ah be şeyim yok.
Nereye kaçtı o?
Bir dakika bulacağım onu.
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
Gitti gitti. Base'e gitti o, gitti gitti. Gel. Yas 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 kale.
O canını alıyordum şu. Alırsın kardeşim.
Bir base yapıyorum ben.
Once again, stepping into the light.
Tamam. Güzel. Yankıyı aldık abi. Şimdi benim rakibi tekleme build'i çıkmam gerekiyor. Ee, hemen şuradan bir kutsal kristal artı şey var. Bir bot varmış. Oo, botlara karşı V S he? Olur, yeriz yeriz. Aha Karina. Karina, Karina gel bana.
It all in one way or another.
Abi niye gelmiyor bu bizimkiler? Adamların üçünü de yakaladım. Ha şu bana ulti atıyor.
Gelesi yok demek. Aa ölüyorum. Aa aa.
Kim harcadım ya.
Aa ölüyorum aa. Öldün canım, çık. Bir yere mi gidiyordun?
There is no good in
Ha? Kurtarır mı sandın seni Athena ha? Aa, zeni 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 zeni. Çok değişik tipler var ya. Bitiyorum.
by taking them down, I make them
Bayılıyorum.
Güzel.
fulfill.
Erken lord alalım mı? Tutacaklarını sanmıyorum.
Gerek yok bence ya. Yok yok gerek yok ya. <laughs> Uçuyor.
Who dares stand against me?
<laughs> Güzel benzetme. Oğlum bir süre sonra artık ormanlara falan da tek atıyorum da.
Even time yields.
Popoli Lord alıyor lan.
Ah be Vale. Şansını yiyeyim senin.
Whatever
Erken Lord almayalım dedik ama Vale aldı. Şey, Popoli aldı.
Ben de öldüm burada.
Geçmiş olsun.
he will wake up. I know it.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Valentina'ya mı şekil yapacaksınız?
Ultisi dönmüş olabilir Franco'nun.
Ya kralı dönsün. Fark etmez de. Şimdi bunu aldık. Bir adalet kılıcı abi. Gerçi adalet kılıcı olmadan da tekliyoruz da açma lan orayı.
Geliyorum.
On my way de.
Mercy is for the obedient.
Yani açmana gerek yoktu lan aslında orayı.
Bizi bir tur bekleseydi.
Evet. Önden gitti çünkü minyon. Neyse şurayı açayım bari ben.
Şu piski ulti yaptı.
I join, I win.
Piski de yapacağım.
Lan!
Piski attı.
Lan!
<laughs> Bu ne yapıyor Franco?
Ne bileyim ben anlamadım ki. Herkesin kafası güzel. Çok değişik bir maç.